Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna dance all night, forget my problems, I might go insane. I don't really give a damn what they say. And now you know.
Dijital Dünya kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun diyorum yine. Bugün bayramın birinci günü. Yalnız arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde bayramın üçüncü günü ve son günü olmuş olacak. Ben de bundan dolayı arkadaşlar bayramı özel olsun isteyerek Pardus İşletim Sistemi arkadaşlar, Türk yapımı Linux işletim sistemi olan Pardus arkadaşlar VMware sanal makine üzerinde hem kurulumunu hem incelemesini yapmak istedim ve bunu da sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle tarayıcımıza nasıl indireceğimizi göstereyim arkadaşlar. Tarayıcımızı açıyoruz. Pardus diyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi hemen ilk satırda çıkıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine bir tıklayalım. Evet. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi Pardus on iki nokta iki arkadaşlar X C F indir diyor. Buna şöyle bir kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi I S O kalıbı arkadaşlar bir nokta altı gigabaytlık bir I S O dosyası. Ben indirdim arkadaşlar. Bundan dolayı indirmeye gerek duymuyorum. Sadece siz görmeniz açısından yardımın olacağını düşündüğümden gösteriyorum. Bunu da buradan gösterdikten sonra çıkıyorum arkadaşlar. Tarayıcımı da kapatıyorum. Ve şimdi VMware sanal makine programını çalıştırıyorum arkadaşlar. Buradan File diyorum. Sonra New diyorum arkadaşlar. Üsttekinin işaretli olduğundan emin olduktan sonra Next diyorum. En alttakinin işaretli olduğundan emin olduktan sonra yine Next diyorum. Burada Linux'u seçiyorum arkadaşlar. Linux'un seçili olduğundan emin olduktan sonra da buradan geliyorum. Other arkadaşlar Linux beş çarpı later kernel altmış dört bit olanı seçiyorum arkadaşlar bu şekilde. Next diyorum. Hemen bu oraya bir isim verelim. Buraya arkadaşlar Pardus diyorum. iki bin yirmi İsim verdikten sonra C kurmamızı istiyor arkadaşlar. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi ben C kurma taraftarı değilim arkadaşlar. D ya da E gibi diskimiz varsa kesinlikle oraya kurmalıyız. Nedeni de arkadaşlar açılış, kapanış ve sistem içerisinde performans almak istiyorsak kesinlikle D ya da E'ye kurmalıyız arkadaşlar. Evet. Bundan dolayı ben browser diyorum. D'ye geliyorum arkadaşlar. Buradan depo alanımı seçtikten sonra yeni klasör diyorum. Hemen Pardus iki bin yirmi kurulum diyorum arkadaşlar. Klasörümü oluşturduktan sonra da tamam diyorum. Evet. Yine next diyorum. Üstte storage'yi seçiyorum arkadaşlar. Storage'yi seçtikten sonra altmış gigabaytlık bir alan veriyorum. İleriye dönük düşünerek arkadaşlar güncellemelerle birlikte. Next diyorum. Burada finish diyorum arkadaşlar. Ekranımın gelmesini bekliyorum. Evet, geldi ekranımızda arkadaşlar. Burada edit bölümüne giriyorum. altmış dört işletim sistemi kullandığımız için arkadaşlar sekiz gigabaytlık bir RAM veriyorum. İşlemcime geliyorum. Bunlara da iki iki veriyorum arkadaşlar şöyle. Bunu yaptıktan sonra tekrardan hard diskimin altmış gigabayt olduğundan emin olmak için şöyle bakıyorum. Sonra C D, D V D arkadaşlar bu kısma geliyorum. Burada I S O'yu seçiyorum. I S O'yu seçtikten sonra da buradan browse diyorum. Benim I S O kalıbım arkadaşlar E'deydi. E'ye geliyorum. Buradan şöyle aşağı inerek arkadaşlar Pardus'u gördüğünüz gibi şöyle biraz daha ineyim. Pardus'un üzerine geliyorum. Bir kere tıklıyorum. RAR'dan çıkartmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü ben RAR kurulumunu yaparken I S O seçeneğini seçerek işaretliyorum arkadaşlar. Bunu da yaptığım için gördüğünüz gibi benim için de kolaylık oluyor. RAR'dan çıkartmadan direkt üzerine bir kere tıklayıp aç diyorum. Burada da gördüğünüz gibi I S O uzantısını tanıyor. Evet, bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar buradan Option'a geliyorum. Option'dan şöyle Linux'in seçili olduğundan, versiyonum Other olduğundan arkadaşlar, kernel altmış dört bit olduğundan emin oluyorum. Sonra kurulumu yapacağım yer D'ydi. Tekrardan şöyle bakıyorum D mi diye. Evet arkadaşlar, bunu kontrol ettikten sonra en altta Advanced'a geliyorum. Advanced burası da önemli arkadaşlar. Burada BIOS'u seçmenizi istiyorum. Çünkü BIOS seçerseniz sıfır kurulum yaparak arkadaşlar, yani sıfır hata alarak kurulumu tamamlarsınız. U E F I'yi seçtiğinizde genelde VMware sanal makine programlarında arkadaşlar U E F I üzerinde hata alırsınız. yüzde otuz yüzde kırk civarında. Bu hatayı almak istemiyorsak BIOS'u seçiyoruz arkadaşlar. Buradan OK diyorum. Evet. Sizin de buraya kadar yaptığınızı varsayarak arkadaşlar buradan forward tuşuna basıyorum ve kuruluma başlıyorum arkadaşlar.
Installing diyorum ve tam ekrana artık geçiş yapıyorum arkadaşlar şu şekilde. Buradan da şöyle arkadaşlar üzerine bir kere tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Türkçeyi seçiyorum. Enter diyorum. Enter dedikten sonra arkadaşlar burada kur seçeneği, evet gördüğünüz gibi bu sarı olan yerden kur seçeneğine Enter diyorum ve kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. Evet, Türkçe seçeneğimizi gördüğümüz gibi arkadaşlar buradan Enter diyorum. Yine Türkiye'yi görüyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Türkçe Q klavyemin düzenini gördükten sonra yine Enter diyorum. Ek bileşenlerin yapılandırmasını ve yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar.
We show up in the party.
Evet, bir makine adı istiyor arkadaşlar. Ben karışmıyorum. Olduğu gibi bırakıyorum Pardus olarak arkadaşlar. Sonrasında Tab tuşuyla devam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devamın üzeri kırmızı oldu ve Enter diyorum. Alan adı istiyor arkadaşlar. Biz ev kullanıcısı olduğumuz için bu alanı boş bırakıyorum. Yine Tab tuşuyla devamın üzerine gelip Enter diyorum. Yeni kullanıcının tam adı diyor arkadaşlar. Hemen bir isim veriyorum burada.
We show up in the party.
Dijital Dünya diyorum arkadaşlar. Tab tuşuyla kırmızının üzerine gelip devam diyorum.
We show up in the party.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap için kullanıcı adı diyor. Dijital olarak bırakıyorum. Yine tab tuşuyla devamın üzerine geliyorum. Enter diyorum. Yeni kullanıcı için bir parola girin diyor arkadaşlar. Hemen rakamlardan oluşan basit bir şifre giriyorum arkadaşlar. Siz normal isim ve şifre aynı anda girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, tab tuşuyla yine arkadaşlar geliyorum şöyle devamın üzerine. Enter diyorum. Benden tekrar şifre girmemi istiyor arkadaşlar. Tekrar şifremi giriyorum. Yine tab tuşuyla geliyorum arkadaşlar devamın üzerine. Enter diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da diskleri bölümleme kısmında da arkadaşlar yardımcı ile diskin tamamını kullan. Evet arkadaşlar, yardımcı ile diskin tamamını kullan. Bu seçenek işaretliyken bu şekilde kırmızı iken Enter diyorum arkadaşlar. Yine Enter diyorum arkadaşlar. Şimdi tüm dosyalar tek bölümde yeni kullanıcılar için önerilir diyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde Enter diyorum bu şekilde.
Evet. Şimdi burada da arkadaşlar bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet. Evet diyorum yani arkadaşlar. Enter diyorum bu şekilde de. Değişiklikler diske kaydedilsin mi diye soruyor arkadaşlar. Tab tuşuyla evetin üzerine geliyorum. Burada da Enter diyorum yine arkadaşlar. Evet. Sistem kuruluyor diyor arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürüyor arkadaşlar bu kısım, bilginiz olsun. Bundan dolayı beklemeye geçiyorum.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, y más y más allá.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada M B R'ye kurulsun mu diye soruyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Kırmızı gördüğünüz gibi evet de Enter diyorum. Burada da arkadaşlar Dev S D A'ya geliyorum. Şöyle aşağı indim gördüğünüz gibi kırmızılı bir şekilde. Burada şekilde de kendi arkadaşlar Enter diyorum.
Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y
Evet arkadaşlar, şimdi kurulumu tamamladı. Devam diyorum arkadaşlar kırmızıdayken. Evet yani Enter'a basıyorum.
crecemos en número, en solo un trueno de horizontes, seremos miles.
Evet arkadaşlar, ekranımız geldi. Burada kullanıcı şifremi istiyor. Hemen rakamlardan oluşan kullanıcı şifremi giriyorum. Enter diyorum.
Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken arkadaşlar önce bir tam ekrana geçelim. Bunun için de Pardus'a geliyorum. Şöyle bir kere başlat menüsüne tıkladıktan sonra arkadaşlar bu üstte gördüğünüz gibi tüm ayarlar. Buna bir kere daha basıyorum. Yine aynı şekilde aşağıda burada görüntülere geliyorum arkadaşlar. Buradan ekranımın çözünürlüğünü arkadaşlar ben iki bin üç yüz altmışa yedi yüz altmış sekizde böyle seçiyorum arkadaşlar. Sonrasında uygula diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam ekrandayız. Buradan kapat diyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sırasıyla yine geliyorum. Buradan terminalimi açıyorum. Şöyle getiriyorum arkadaşlar. Şöyle ortalayalım. Yine yazacağım komutları üstte vereceğim arkadaşlar video içerisinde size. Evet. Terminalimizi açtıktan sonra sudo diyorum arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum. Apt diyorum. Bir tire işareti veriyorum. Get diyorum arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum. Update diyorum arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra enter diyorum arkadaşlar burada. Evet. Benden şifremi istiyor yine arkadaşlar. Şifremi giriyorum. Enter diyorum ve gerekli paketlerin indirilmesini bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bu şekilde başlangıçları böyle yapıyor arkadaşlar. Arkasından yine hemen ikinci komutumu veriyorum. Sudo diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Apt diyorum arkadaşlar. Tire işaretine basıyorum. Get diyorum arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum. Up, upgrade diyorum arkadaşlar burada. Enter diyorum. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi gerekli paketleri indirip indirmeyeceğimi soruyor. Burada evet diyorum. Enter diyorum. Ve geri kalan güncellemeleri yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle Linux işletim sistemlerinde arkadaşlar ilk yapmanız gereken bu iki A P T güncellemesini yapmanızdır arkadaşlar. Evet. Gerçekten arkadaşlar değerini hak etmeyen, yani görülmemiş ilgiyi gösterilen bir Pardus Türk işletim sistemi arkadaşlar. Çok daha fazlasını hak ediyor. Ama dediğim gibi yeterli ilgiyi görmüyor diye düşünüyorum. Gerçekten bizim milli değerlerimizden biri. Daha iyi olması gerekiyor, daha çok tutulması gerekiyor, daha çok kullanılması gerekirken maalesef arkadaşlar gerçekten gereken ilgiyi gösteremiyoruz. Niye gösteremiyoruz onu da bilmiyorum ama inşallah bir gün arkadaşlar hak ettiği bir değeri göreceğine inanıyorum ben. Çünkü en azından bizim kullandığımız, bizim yaptığımız, ne bileyim arkadaşlar gurur duyabileceğimiz bir işletim sistemi. Evet, bekliyorum arkadaşlar yine paketlerin indirilmesini ve kurulmasını.
Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Dediğim gibi gerçekten Linux işletim sistemini kurduktan sonra ilk yapmanız gereken bunlar arkadaşlar. Kesinlikle bu adımları atlamayın. A P T güncellemelerini yaptığınızda bilgisayarınızın ve işletim sisteminizin daha stabil, daha kararlı olduğunu göreceksiniz. Zaten Pardus arkadaşlar gerçekten bu konuda da çok iyi. Ama yine dediğim gibi biz ne yapacağız? İlk yapmamız gereken A P T güncellemelerini arkadaşlar öyle ya da böyle kesinlikle yapmamızı tavsiye ediyorum ve yapmamız da gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Bir de gerek yok ama yine de yapalım arkadaşlar. Ventoux ayarlarında, kurulumunda burada yapalım. Sonra yeniden başlatalım. Evet. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Önce şöyle bir Whoami diyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Sonra sudo diyorum arkadaşlar şu şekilde. Bir boşluk bırakıyorum. Bas diyorum. Enter diyorum arkadaşlar. Şimdi komutlarımızı artık veriyoruz arkadaşlar yine. Ping diyorum. Bir Google Ping'ine bakalım. Tire işaretini veriyorum arkadaşlar. Burada C üç diyorum. Sonrasında bir boşluk bırakıyorum. W W diyorum arkadaşlar. Nokta Google nokta com diyorum arkadaşlar. Bu şekilde girdikten sonra Enter diyorum. Evet. Ping'imiz de çalışıyor. Arkasından arkadaşlar yine A P T diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Update diyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yine gerekli paketlerimizi gösterdi bize. Şimdi arkadaşlar A P T diyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Install diyorum arkadaşlar burada. Bir boşluk bırakıyorum. Open diyorum. Tire işaretini veriyorum. V M diyorum arkadaşlar. Tire işaretini veriyorum. Tools diyorum arkadaşlar burada. Tire işaretini veriyorum arkadaşlar. Desktop diyorum sonrasında. Desktop dedikten sonra da arkadaşlar Enter'e basıyorum. Bana yine tekrar soruyor devam etmek istiyor musunuz diye. Ben de evet diyorum. E'ye basıyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Ve kurulumu yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet. VMware Tools ayarında yaptık arkadaşlar. Yine tam ekranımızda gördük. Şimdi arkadaşlar burada reboot diyorum ve yeniden başlatıyorum.
I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Evet arkadaşlar, tam ekrandayız. Kullanıcı şifremizi tekrar istiyor. Hemen kullanıcı şifremizi giriyorum. Enter diyorum. Bağlantımız kuruldu diyor arkadaşlar. Ekranımızda geldi. Şimdi arkadaşlar bağlantımız kuruldu demişken bakalım internetimiz gerçekten var mı arkadaşlar? Buradan hemen internet tarayıcısına geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bekliyorum internet tarayıcının açılmasını arkadaşlar. Yine her zamanki gibi gerçekten benim hoşuma giden Mozilla arkadaşlar, Firefox. Gerçekten tavsiye ediyorum. Linux işletim sistemine de yakışıyor arkadaşlar. on numara beş yıldız diyorum. Hemen şöyle arkadaşlar Google diyorum yine. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar internetimiz de var. Herhangi bir sorun da yok. Yine şuradan aynı şekilde bir de YouTube diyelim arkadaşlar. Yine buradan girelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet stabil, hızlı bir şekilde internetimize de giriyor. Tarayıcımız da gayet başarılı. Bunu da gördükten sonra buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi artık Pardus'u gezebiliriz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde doksan dokuz Türkçe arkadaşlar. Dediğim gibi bizim milli değerimiz arkadaşlar. Kullanmamız gereken bir Linux işletim sistemi diyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi dediğim gibi yine söylüyorum Türkçe. Buradan hepsi diyorum arkadaşlar. Basit bir arayüzü var. Gayet şık bir arayüzü var aynı zamanda arkadaşlar. Paket programlarından tutun da size lazım olan her şey var arkadaşlar. Buradan şöyle yavaş yavaş inip tanıyalım aynı zamanda da. Bluetooth ayarları var arkadaşlar. Bluetooth aynı zamanda yönetebileceğiniz giriş kodları, portları var. Yine ayarlayabilirsiniz buradan. Yine paket yöneticilerimiz var arkadaşlar. Debian paket yöneticisini de kullanıyor aynı zamanda. Şöyle bakalım. Burada arkadaşlar indirdiğiniz uzantılı, Debian uzantılı programları buraya sürükleyip bıraktığınızda kendisi otomatikman açıyor ve kurulum yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten üzerinde de yazıyor dosyayı sürükleyip buraya bırakın diye. Buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Bunu gösterdikten sonra yine aynı şekilde gene diyorum hepsi diye arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Yine dosya yöneticilerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Firefox'umuz yine aynı şekilde. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Yine Görev yöneticisi var. Görev yöneticisi de güzel arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim size. Burada bildiğiniz Windows gibi çok başarılı bir şekilde arkadaşlar sistem çekirdeklerinin çalışanları hepsini burada arkadaşlar görebiliyorsunuz şöyle görev yöneticisinden. Yine kullandığı bellek miktarını, işlemcinin değerlerini arkadaşlar gördüğünüz gibi ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Bence dediğim gibi on numara beş yıldız diyorum. Bunu da gösterdikten sonra yine çıkıyorum arkadaşlar buradan. Yine şöyle hepsi diyelim. Buradan devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine LibreOffice kullanıyor. LibreOffice kullanması da arkadaşlar ayrıyeten artı bir özellik. FreeOffice kullanmaktansa LibreOffice daha stabil, daha sağlıklı, daha başarılı arkadaşlar. Şöyle Word belgesini de açalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet başarılı, şöyle seri bir şekilde de geçişlerimiz var. Dediğim gibi tavsiye ettiğim gerçekten arkadaşlar her şeyden önce milli değerimiz diyorum. Kesinlikle kullanmamız gereken bir işletim sistemi Pardus arkadaşlar. Yine buradan gelelim şöyle arkadaşlar bakalım. En büyük özelliklerinden birisi de arkadaşlar hepsine bastığımızda tek bir satır altında tüm uygulamaları görebilmemiz arkadaşlar. Bu da artı bir özellik. Bu da gayet başarılı bir özellik arkadaşlar. Pardus mağazasına girelim. Buradan bizden parola istiyor. Hemen kullanıcı şifremizi giriyoruz. Enter diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendine has bir mağazası var. Gerçekten çok güzel, çok detaylı, güzel seçenekleri olan arkadaşlar. Şimdi buradan kategorilerini görüyorsunuz. Konuşma, geliştirme, eğitim, oyun, grafik, internet, müzik, ofis, sistem, video, diğer gibi arkadaşlar birçok özellikleri var ve hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Sadece kur demeniz yeterli. Şöyle geliştirmeleri de değiştireyim. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde gayet başarılı bir şekilde arkadaşlar. Özellikleri de güzel ve gerçekten ne ararsanız arkadaşlar bu uygulama mağazasında bulabilirsiniz. Kesinlikle sizi mağdur etmez, kesinlikle sizi yormaz. Her şekilde de Türkçe olması ve kurulumların özellikleri Türkçe olması, dilinin Türkçe olması, işletim sisteminin Türkçe olması arkadaşlar sizin için ve bizim için gerçekten büyük bir artı. Benim nazarımda dediğim gibi arkadaşlar her Türk insanının mutlaka az da olsa kullanması gereken bir işletim sistemi diyorum Pardus arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra yine buradan çıktık. Yine şöyle bir göz atıyorum arkadaşlar. Hepsi diyelim. Yine paket güncelleyicisi arkadaşlar. Buradan tamam diyorum.
Otomatik tanıdığı için arkadaşlar şu an güncelleme olmadığı için pencere otomatik kapatıyor. Yine buradan Pardus diyorum. Hepsi diyorum arkadaşlar. Yine şöyle alta doğru iniyorum. Evet. SmartTag paket yöneticisi var arkadaşlar. Buna da bir göz atalım. Yine aynı şekilde buradan geliyoruz. Kullanıcı şifremizi giriyoruz arkadaşlar şöyle. Buna kapat diyorum arkadaşlar. Evet. Yine başarılı bir şekilde arkadaşlar kendi içerisinde geliyor. Bizim kurmamıza gerek kalmıyor. SmartTag paket yöneticisini kullanan arkadaşlar bilirler. Mağazada bulamadığınız arkadaşlar birçok uygulamayı buradan kendi sitesinden bulup indirebilirsiniz. Kendi araçları içerisinde yine bulup indirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan dolayı SmartTag paket yöneticisi gerçekten her Linux işletim sisteminde olması gereken bir işletim programı arkadaşlar. Yine tavsiye ediyorum. Bunu da söyledikten sonra yine buradan çıkıyorum. Yine arkadaşlar buradan hepsi diyorum. Evet. Bunları da şöyle gördükten sonra yine görüyorsunuz arkadaşlar video oynatıcılarımız var. V L C yine. Bu da ayrıyeten artı bir özellik arkadaşlar. Sonrasında yine ayarlara geliyorum şöyle. Evet arkadaşlar, buradan görünüm diyorum. Görünümden istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Gayet başarılı özellikleri olan birçok uygulama var. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dark modu gibi. Şöyle. Gayet başarılı. Evet. Dark modu iyi arkadaşlar. Bunda dursun. Bunu da şöyle seçtikten sonra yine simgeler arkadaşlar buradan görüyorsunuz. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Yine yazı tipleri bize bu imkanı tanımışlar arkadaşlar. Yine fonları seçebiliyorsunuz. Yazı tiplerini seçebiliyorsunuz aynı zamanda buradan. Ayarlar kısmından yine arkadaşlar istediğimiz gibi buradan müdahale etme şansımız var. Simge altını şöyle göstereyim arkadaşlar. Metin olarak, simge altında olarak böyle değiştirebilirsiniz. Evet, bunu da gösterdikten sonra yine buradan çıkıyorum arkadaşlar. Tüm ayarlar diyorum. Buradan arkadaşlar pencere yöneticisi. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi özellikleri var. Yine istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yine burada seçenekler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yazı tipi seçin. Yazı tiplerini yine burada aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Buradan da çıkalım arkadaşlar.
Tüm ayarlar diyorum yine. Burada pencere yöneticisi ince ayarlara gelelim arkadaşlar. Burada odaklanma gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Erişebilirlik, çalışma alanları arkadaşlar yine aynı şekilde. Konumlandırma. Burada simgelerin büyüklüğünü küçüklüğünü seçebiliyorsunuz ileri geri yaparak arkadaşlar şu şekilde. Bunları da gösterelim. Şuradan birleştirici diyorsunuz. Yine arkadaşlar aynı şekilde burada pencerelerinizin şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Esnekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar tuttuğumuzda şöyle mouse'la tutuyoruz. Gördüğünüz gibi renk şeffaflaşıyor arkadaşlar bu şekilde. Yine isterseniz tercihinize kalmış. Şöyle eski haline getirebilirsiniz. Bunların hepsini sona çekerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit bir şekilde ve rengi değişmiyor. Şeffaflaşmıyor yani. Yine bu sizin tercihinize kalmış bir şey arkadaşlar. Evet, bunları da gösterdikten sonra buradakiler arkadaşlar dediğim gibi artık bildiğimiz şeyler. Hepsini gösterdik. Yine arkadaşlar ta- takılan bir yer varsa kafanızda, sormak istediğiniz yerler varsa mutlaka sorun arkadaşlar. Elimden gelen yardımı yaparım. Evet arkadaşlar, yine diyorum bugünlük videom bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.